Patisserap Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte puf puf şişmiş yumuşacık çörekler yapacağız. Bu çöreklerimizin özelliği kalp şeklinde olması. Tadını da içerisine sürdüğümüz marmelattan alıyor. O yüzden şimdi hemen malzeme listesi diyelim, sonra da yapımına geçelim. Hadi buyurun. Hamurumuzun yapımına başlarken önce mayamızı bir kasenin içerisine alalım. Mayamızı aktif hale getirecek olan şekerimizi de ilave edelim. Ve ardından ılık olan sütümüzü ekleyelim. Bir çırpıcı yardımıyla şeker eriyene kadar karıştıralım. Ve üzerini bir bez ile kapatıp 10 dakika dinlenmesini bekleyelim. Dinlenmiş olan mayamız gördüğünüz gibi iyicene köpük köpük oldu. Şimdi de kalan malzemelerimizi ekleyelim. İlk önce tuz, ardından yumurta, oda sıcaklığındaki tereyağımız ve ardından da azar azar unumuzu ilave edelim ve yoğurma işlemine başlayalım. Unumuzun cinsine göre un miktarı biraz değişkenlik gösterebilir. Ben de tam 600 gram un yeterli geldi. Siz de 500 ile 600 gram arası deneyebilirsiniz. O yüzden de yavaş yavaş ilave etmenizi tavsiye ederim. Mayalı hamur olduğu için her zamanki gibi yoğurma işlemini ne kadar uzun tutarsak o kadar iyi. Ve tekrar kasemizin içerisine hamurumuzu alalım. Üzerini streçleyip kapatalım ve tam 1 saat sıcak bir ortamda dinlendirelim. 1 saatin sonunda gördüğünüz gibi hamurumuz iyicene kabarmış olacak. Neredeyse 3 katına çıkmış. Şimdi de üzerini güzelce açalım. Hamurumuzu tekrardan birazcık yoğurduktan sonra ve içerisindeki hava baloncuklarını patlattıktan sonra tezgahımızın üzerine alalım ve bir hamur kesicisi yardımıyla tam 16 adet eşit bezeye bölelim.
Fırınımızda çöreklerimizi 15 ila 18 dakika arasında pişirelim. Ve işte güzelce pişmiş olan çöreklerimiz de fırından çıktı. Hala sıcak olan çöreklerimizin üzerine hemen pudra şekerini serpelim. Ve işte sonunda biraz ılımış olan üzeri nefis mi nefis pudra şekeri ile kaplı kalp şeklindeki çöreklerimiz de sunuma hazır. Bu çöreklerimizi ılık yemenizi tavsiye ederim. 1-2 gün bekledikten sonra isterseniz biraz ısıtıp tekrar üzerine pudra şekeri serpip o şekilde de servis edebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadardı. Umarım tarifim, videom ve anlatımım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere diyorum. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, afiyetle kalın.